Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fun of Gunners oynayacağız arkadaşlar.
Parası.
Nasıl bir oyun olduğunu çok merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar ben çok paramı bayağı topladım ama şu an internet olmadığı için biraz şöyle arkadaşlar toplam dört bin iki yüz on T L topladım. Adım Mustafa. Alttan çizgi on. Beni yükleyebilirsiniz oyuna. Toplam iki yüz tane elmasım var. Arkadaşlar A K'mi parlattım. Bu arada silahlarımı göstereyim.
Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada kardeşim de yanında. Onu da like atmayı unutmazsınız inşallah. Arkadaşlar bu video on bin like gelirse kendi yüzümü göstereceğim arkadaşlar. İlk videomda kendi yüzümü göstereceğim. Ee, çok hızlı konuştuğum için özür dilerim. Anlamazsın, anlarsınız inşallah. Ben sizin için bin beş yüzlük kutuyu açıyorum. Açtım gitti. Arkadaşlar param üç bin kaldı. Open. Arkadaşlar ben bu arada İngilizce yaptım. Öyle İngilizce anlıyorum.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Allah inşallah güzel bir şey çıkar. Çıktı. Güzel.
Bu arada arkadaşlar bana size bir şey söyleyeyim mi?
Severim.
Ben annemin telefonundan açtım, ne çıktı biliyor musunuz?
Efsane bıçak.
Dur göstereyim. Atlama ya.
Ne çıktı? Çok merak ediyorum.
Nerede lan bu bıçak? Allah belasını versin.
Arkadaşlar bu, bu arada ezan okuluyor. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne abdühe Resulullah. Arkadaşlar
Nerede lan bu bıçak? Delirtme beni.
bekleyin. Ee, ee, arkadaşlar benim eskiden şu vardı.
Bıçağı çıkar.
Şu digilim vardı.
Aa bak arkadaşlar bu bende var. Aa bakın şu.
Ama arkadaşlar şu an bende bu bu eski eski hesabın olduğu için satabilir misin gerçekten?
Satabilirim ben. Bende iki tane var. Hı hı.
Ben şu an on dörtte vereyim. Bana yollayabilirsen.
Bana on dörtte ver lazım.
Ben on dörtte vereyim.
Ben o altı.
Ha, altı mı?
Hı hı.
Ama bu senin eski hesabın değil mi?
Evet.
Ee,
Ama bayağı güçlü.
he. Arkadaşlar bu arada kardeşimin hesabını görmek istiyorsanız bu videoya on bin like gelsin. Size on binlik kutu hediye ya hediye vereceğim. Arkadaşlar ben bu silah kullanacağım. İnşallah biraz ucuzdur. Çünkü ben bunu kullanmak istiyorum. Artık A K'den çok bıktım. Arkadaşlar yeni videom olduğu için böyle A K ile çok oynadığım için arkadaşlar çok bıktım. Bıktım da başka silah almayı düşünüyorum. Az önce onu çıkarttığım silah hangisi ya? Bu değildi. Ay buldum.
Şurada. Kaç T L? İnşallah ucuzdur. altı yüz. Oo, altı bin yalnız. altı bin yedi yüz. Toplamam biraz zor olacak ama. Video kaç dakika oldu? üç dakika oldu. Arkadaşlar bu video çok uzun video istiyordunuz. Alın size uzun video. yirmi, e, on beş dakika yapacağım. Bir dursana. Tabancamı değiştirmek istiyorum. E, Deagle alacağım. Deagle kaç T L? dört bin yapabilir. Dur dur. dört bin yapabilir miyiz? Çok merak ettim. Gel.
Yaparsın.
Arkadaşlar ben şuradan bir tane kutu açıyorum böylesi. Açtım. Aa, girdi. Arkadaşlar bu video bitsin hemen geliyor. Evet arkadaşlar geri geldim. Açalım. İnşallah Deagle çıkar. Arkadaşlar inşallah bıçak çıkar. Deagle da gelsin mutlu olurum. Ah be.
Bu bende vardı.
Çıkmıyor. Anam yanlışlıkla oyundan çıktım. Nerede de buradaydı. Geri attım. Arkadaşlar bu olsun hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi kardeşimle ne oynayacağımızı çok merak ediyoruz. E, biz bir şey oynayıp hemen geleceğiz. Bu arada like atmadıysan atmayı unutma.
Bunu.
Şu an kardeşim de yanımda. Bay bay.
Şunu oynayalım bak. Şeyi
Evet arkadaşlar şu an geri geldim. Savaş. Arkadaşlar bir kilimizi aldık. Ermenimle.
oyundan attı yine. Her zamanki gibi.
Öldüm. Evet arkadaşlar.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar şu an bunu da keselim. Arkadaşlar bu arada bunları bütün oynayıp hemen Brawl Stars'ı geçeceğiz arkadaşlar.
İşte bu video bitti. Video bir şey oyuna gidiyor.
Arkadaşlar bu arada siz böyle oyunları çok seviyorsunuz. Diyorsunuz ki abi bir videoda dört tane oyun oynayın.
Mustafa. Mustafa.
Arkadaşlar şu an kardeşim beni çağırıyor. Ne var?
Gel başka oynayalım.
Arkadaşlar ben bu ben bu turu öleyim. Sonra gideceğiz baş Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, hadi bakayım yüz yirmi T L aldım.
Hatta çıkma çıkma.
Öldüm arkadaşlar. Şu an çıkacağız arkadaşlar.
Çıkma.
Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şaka yaptım. Diğer videoda. Ha. Arkadaşlar bu arada bu adamlar biraz zor. Oyunu indirmek istiyorsanız aç açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar bu ne ya?
Tamam.
Açıklama kısmına koyacağım. Hadi. Durup durup ölüyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü çok zor oyun. Arkadaşlar bu arada sıktığınızda adama kendi gidiyor.
Ben de gitmiyorum.
Gidiyor. Ben öyle ayarlamışım. Arkadaşlar tek mermi kaldı arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar. Çok zor çıldıracağım arkadaşlar. Öldüm.
Sıfır.
Arkadaşlar.
Başka bir şey oynayalım mı?
Saat on bir olsun. Ya da kırk dört geç olsun. Arkadaşlar saat on bir kırk beş olsun.
Ben oynamıyorum.
Bir tane bir tane video atacağım. Hem de o şey e, Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. Kardeşimle birlikte şu an bu videoyu bitirelim. Bitirmeyelim de. Yani şimdi biraz oynayalım bu oyunu. Arkadaşlar video çektiğim için böyle biraz kasıyor. Sonra video durdurduğumda biraz güzel oynayabiliyorum. Video oyna video açtığımda biraz kasıyor. Video çek çekmediğim zaman da çok efsane oynuyorum arkadaşlar. Siz beni böyle bakmayın. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam beni kör etti ya. Ver beni şimdi değiştirme ya. Bakın. Bu hadi. Arkadaşlar. Saat ee, neydi? Dakika sekiz olsun arkadaşlar. Hemen çıkıp Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şu an yedi kırk sekiz, yedi kırk dokuz, yedi elli sekiz. Evet arkadaşlar. Şu an yedi elli altı, elli dokuz. Evet arkadaşlar. sekiz oldu arkadaşlar. Burada durduruyorum arkadaşlar. Brawl Stars'a hemen giriş yapacağız arkadaşlar. Hemen geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a giriş yaptık. Arkadaşlar kardeşimi çağıracağız. Sonra da bir tane oyun oynayacağız. Bakayım kim yollamış. Adam sıfır. Yok, kabul etme. Arkadaşlar benim kupam iki bin otuz sekiz. Bu arada dede ana. E, demin benim çok iyi, en iyi arkadaşım arkadaşlar. Sabahtan beri oynuyor ya çocuk. Yorulmuştur. Arkadaşlar ben bunu aldım. Masa, mas sabah bana çıktım. Adım Mas. Destek. Destek. Destans mı? Destek mi arkadaşlar? Bu arada bunun özel gücü. Bulursunuz arkadaşlar. Yürürken arkadaşlar bu da sekiz bit. Arkadaşlar yürürken yavaş koşuyor. Özel gücünü basarken arkadaşlarını da basabiliyor. Sonra da sıfır hızlı koşuyorlar. Arkadaşlar ben bunu yeni açtım dedi. Bu arada bunun kafasına baksanız içinde bir tane şey ördek var.
Göstereceğim. Arkadaşlar ben buna dede diyorum ama adı, gerçek adı Dynamike. Arkadaşlar bunun kafasına iyice bakın. Gördüğünüz gibi bir tane ördek var arkadaşlar, bakın. Çıkmadı burada. Arkadaşlar ben kardeşimi çağıracağım. Şuraya giriyorsunuz. Arkadaşlar şurada bir şey var. Oraya giriyorsunuz. Basıyorsunuz. Orada kimi çağırmak istiyorsanız çağırın arkadaşlar. Ben kardeşimi çağırdım. O şu an geldi. O da dede açmış arkadaşlar. Ama bende daha iyi oynuyor. Evdemi çağırmayacağım. Çünkü o benim en iyi arkadaşım olduğu için, o kişilik olduğu için çağırmayacağım. Bu videoluk çağırmayacağım. Diğer,
Oğlum oha.
diğer
Adam bin sekiz yüz doksan altı mister P açmış lan.
arkadaşlar diğer videoda arkadaşımı çağıracağım. Şunu mister P çağıralım.
Bir de arkadaşlar mister P açmak baya zor.
Gelsin.
O gizemli. Bir de almış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mister P buradan.
Uy, şurada.
Ee, tamam. Yıldız oyuncu seçelim. Şuradan basalım. Yıldıza basalım. Evet arkadaşlar. Şu anlık yıldız oynuyoruz. Karakteri değiştirir misin?
Ne alayım?
İstediğini al. Şunu söyle.
Gold alayım, gold gold gold.
Bakayım.
Alayım mı?
Gold almaz, sana bir tane karakter göstereceğim.
Aldım.
Tamam al.
Gold aldım, gold.
Arkadaşlar. Çok zor.
Hazırım ben.
Şu an konuşmaktan susadım.
Stop stop.
Bana su getirir misin? Arkadaşlar bu maçı bitirelim.
Oğlum bir de son yıldız inşallah sana.
Sinkara. Arkadaşlar kardeşim bana su getirsin. Su içip hemen video başla, başlatacağım. Evet arkadaşlar geri geldim. Bu arada arkadaşlar dışarı çıkmayın. Korona var arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu turu oynamak istiyorum. Hazırım arkadaşlar. Bunlar hazır olsun arkadaşlar. Arkadaşlar benim arkadaşım da hazır olsun. Bu arada bunun adını ben Penguen diyorum. Arkadaşlar ben şu topu açmışım ama elmasım hiç yok. on altı mı on dokuz? Evet on dokuz arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar internet biraz sorunlu olabilir. Al şurayı da atayım. Biri gelsin. Gelsin gelsin.
Canım bayağı az.
Gel şuraya gel. Gel şuraya.
Mustafa.
Gel şuraya gel.
Adam ileride. Adam ileride.
Tamam. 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 Ben de. Ben de ben de. Tamam. Tamamdır.
Ya öldürdüler.
Tamam. Beni öldürememişler. Arkadaşlar. Şu anda çok güzel oynuyoruz. Çok fenayız. Tavukları niye olaylar? Arkadaşlar ben de şu an özel gücümü kullanacağım. Şuraya atacağım. Helal be. Tamam. Attım. Öldürdüm.
Ve Mustafa sen geride kal.
Arkadaşlar bizim arkadaşlar ben öldüm, ben de öldüm.
Öldüm ben.
Arkadaşlar şu an yaşıyor olan benim kardeşim. Gold almış.
Yanımda.
Şu an yanımda gidiyor. Alın. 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 Öldüm.
Ama direkt ölme ya.
Ama net birazcık sıkıntımız olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok güzel gidiyoruz.
Sıfır iki ya.
Şu an çok güzel gidiyoruz.
Anam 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 öleceğim.
Öldüm ben. Arkadaşlar özel gücümü kullanıyorum. Çok büyük, büyük, büyük bomba atıyorum arkadaşlar. Şöyle deneyeyim.
Ama öyle fırlatmasaydın ya.
Tamamdır. Aman neyse ya.
Aman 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 aman. mister P. Hay sizin.
mister P ölmesin ya, çok güçlü.
Anam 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam abi tamam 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 bir şey değil.
Bizde. Maç bizde.
Tamam maç bizde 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 kesin.
Arkadaşlar şu an El Primo'yu öldürüyorum.
Hı. Ben alacağım onu.
Tamam.
Ben alacağım. Hayır hayır.
Aldım.
Öldürdüm. Ben öldürdüm.
Aldık aldık aldık.
Ben aldım oğlum. Öldüm.
Tamam da.
Hayır. otuz yedi
Tamam tamam tamam, sıkıntı değil. Tamam. Tamamdır. Bu bizde.
Hayır öldürmeyin.
Bam! İşte bu arkadaşlar. kırk ve onlar otuz altı tane yıldız topladı. Biz kırk tane yıldız topladık arkadaşlar. Boğazım ağrıdı şu an ha. Arkadaşlar şu an, şu an beş level yaptım arkadaşlar. dört level pardon. Arkadaşlar bu arada şu kaç T L aldığımızda otuz T L aldık ya. Oradan da bana destek geldi. kırk altı T L aldım. Arkadaşlar o kırk altı T L şuradaki sandığa gelip doluyor orası. Sonra da böyle kaç kaç tane sandık açıyorlar. Sonra da böyle karakterler çıkıyor arkadaşlar. Ben bunları hepsini çıkarttım. Toplam on bir tane karakterim var.
Benim de on bir.
on iki de on bir tane karakter. Şu an on dokuz tane elmasım var. Şuraya mağaza dükkana girip arkadaşlar dükkana giriyoruz. Ee, burası çok Evet arkadaşlar Leon.
Ananı. Maç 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 maç.
Arkadaşlar burası Leon. En iyi karakteri. Şu da Dede. Dynamike yani. Arkadaşlar bu da Nita. Buraları bilmiyorum ama ezberlerim.
Hangisi? Hangisi hangisi göster ben biliyorum.
Roketçi. Tamam lan top yapacaksın.
O şey bırak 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 bırak.
Bırak arkadaşlar işte.
Bırak.
Bırak.
Bırak lan bırak.
Tamam bırak işte.
Delirttirme. He?
Ee, arkadaşlar bir tür ya, hem top diyorsunuz hem de şey diyorsunuz, tövbe estağfurullah.
Değiştir lan. Ya değiştir. Ödül abi he.
Bekle bekle. Bir gün on yedi saat. Tamam.
Duydun mu iki kişi one ey dedi.
He. Onu duydum ben. Arkadaşlar şu an seksen altı kupa. Sıfır yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Dararem rem rem.
Bizim arkadaş hazır olmuyor.
Kaç kaç yapacağız?
seksen altıdan arkadaşlar sıfır yapıp hayır hayır.
kırk altı bu herhalde.
Şuradaki şeyimiz ok.
Ha sıfır.
Evet.
Daha ben iki yüz kırk dört.
Hayır ben ikimiz sıfır yapıp seninkini de seninkini de sıfır yapıp Arkadaşlar bu arada benim ikizim var. Şu an yanımda beraber oynuyoruz. O da dayım var.
Kalk lan.
Bakın. Arkadaşlar bu hazır olmuyor. Neden? Çünkü top oynamak istiyor. Kardeşim sen manyak mısın? Baksana ne yazıyor ya.
Yazıyor Allah belanı versin. Lan hala onu diyor. <laughs> Mustafa.
Ne var?
Görüyor musun?
Bakayım ne yazıyor.
Adam şerefsiz ya.
Ne yazıyor? Beni kulübe gelin.
Kulübe gelin. Olur olur olur.
Tabi olur yaz. Tamam. Tamam çıktı. Arkadaşlar bu arada benim bütün arkadaşlarım Türk arkadaşlar. Beni bu oyuna atmak istiyorum. Benim adım Mustafa. M büyük arkadaşlar. Benim kardeşimin de adı Suras. S ile başlıyor. S ile bitiyor. Arkadaşlar yanlış yazmayı unutmayın.
Büyük harflerle.
Suras. Suras. Arkadaşlar adını buradan göstereceğim. Arkadaşlar şu an şura bak. Şu an bakın. Okta işaretliyorum bak şura.
Mustafa şunu çeker misin?
Arkadaşlar,
Tam bu, bu şerefsiz bana yollamadı.
ee, ben de seni çağırayım. Arkadaşlar şu an geldik. Kardeşimin ana kayboldu. Arkadaşlar bakın burada gözüküyor. Şura. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası yazıyor.
Lan çıkma çıkma.
Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bakın. Bakın şu tıkladığım yer. Orası. Şurası yazıyor.
Karakterlerini göster.
Ne?
Karakterlerini göster.
Arkadaşlar şu an kardeşimin karakterlerini göstereceğiz. Pratik yapacağız. Şuraya geçiyoruz. Şunlar var. Penny var. Çok güçlü. Poco var. Güçlü. Dynamike var. Rosa var.
Ana.
Bull var. Jace var. Joel, Joel var. Nita var. Şey var.
Şöyle.
Arkadaşlar <clears throat> sesim kısıldı. Arkadaşlar burada bir de yağmur yağıyor. Arkadaşlar bunu da hesabını göstermek istiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar şunu da ee, gösterelim.
Diyor diyor.
Arkadaşlar dokundum. Onu da oyuna yükleyebilirsin. on bir tane karakter var. Oo, bayağı güçlü. Josh Cream var. mister P var. Ee, Rosa var. Penny var. Ee, Roger var. Jason var. Jo Jolt var. Penny var. Bull var. Ross var. Nita var. El Primo var. Shelly var.
mister P.
mister P söyledik.
Jackie var.
Jackie söyledik. Arkadaşlar ben yollamadı şu an. Kanka beni kulübe kula ha gel.
Yo yo. Gel. Kulübe.
Kulübe yanlış yazmış.
Ee, sesi kısıldı arkadaşlar. Arkadaşlar beni çağırsınlar, hemen videoya başlatacağım.
Videoyu bitirdim.
Evet arkadaşlar, şu an beraber oynayacağız. Hazırız. Tıkla hazıra. Arkadaşlar bu videoyu da bitireceğiz. Ee, inşallah bu videoyu bitiririz. Çünkü on sekiz dakika oldu arkadaşlar. Artık bitirmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Daha bu video atama kadar arkadaşlar biliyorsunuz kaç saat sürüyor. Arkadaşlar toplam yirmi dört saat sürülüyor.
Tamam lan.
Çünkü çünkü bunun videoları çok zor.
Hayda Mustafa Dynamax'ta. Ne yapacağım? Ne güçlü lan?
Oldum ben. Hay gerizekalı.
Kalı.
Arkadaşlar bu arada
E bunlar arkadaş.
evet kaç öldüm.
Ben ne yaptım?
Arkadaşlar bu arada hmm, öldüm.
Hele sen niye uçuyorsun? Üç gidiyor, üç, üç. Allah belanı versin.
Arkadaşlar video bu videoyu burada bitiriyoruz.
Tekrar.
Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar yirmi dakika olursun sonra bitireceğim. Ne yapalım? Bu arada size bunları öğreteceğim. Sen çıksana yanımdan.
Ne?
Çık çık çık. Arkadaşlar şu dostluk maçı yazıyor ya.
Dostluk maçı yazıyor.
Dostluk pardon ya. Ben burada değil. Arkadaşlar dostluk maçı yazacak. Şurası.
Dostluk maçı.
Arkadaşlar şura.
Ya öyle yapmana gerek yok zaten, okuma yazması var.
Yapacağım. Arkadaşlar kaç tane sıra kaçıncı bak. Şu en alttan başlayın. Süper Cel yazıyor. Onun üstündekine bakın.
Süper. Dostluk maçı.
Dostluk maçı. Tıklayın ona. İstediğiniz bölgeyi seçin. İsterseniz üç kişiyle yapabiliyorsunuz. Tıklayın.
Arkadaşlar.
Buraya üç kişiye yapabiliyorsunuz. Mesela böyle yapmak istiyorum. Tek ben ve kardeşim olup adamları, botları öldürmek. Bu arada burada hiçbir şeyiniz gitmiyor. Giriyorsunuz. Buraya çift tık yapıyorsunuz. Şu an benim kardeşimi isterseniz çağırabilirim. Gelsin. Aşağı git. Anam gitmedi. Şimdi seni arkadaşım yapalım. Arkadaşlar olmazsa yine istediği üç kişiye tıklayın. O şu an oraya tıklayın, onun üstüne. Taraf değiştir yazıyor. Tıklayın ona. Buraya yanınıza getirin. Sonra da yapın. Sonra geliyorsunuz. Çift tık basıyorsunuz. Tek pardon. Pardon pardon pardon.
Ya seni döverim çocuk.
Ya ee, şuraya girin. Sonra sen gel yanıma.
Çift yap lan. Çift arkadaşlar. Şu an benim tarafıma geçti.
Böyle ikimiz de dynamite alalım. Hatta ikimiz de şey alalım.
Ne?
Şey gold. Allah'ın gold'u.
He. Arkadaşlar. Aldık. İkimiz de gol şu an.
Aynen olmuyor.
Arkadaşlar video yirmi dakika oldu. Hatta yirmi bir dakika olmuş. Burada görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.
Çıktım ben.
O çıktı. Bye.
Bye.